Merhaba arkadaşlar, ben OYUN Kasesi'nden Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft'ta bir tane server tanıtacağım. Hemen geçiyoruz. Şimdi ilk baş Warp bakalım. Warp'ta burada Castielcraft yazıyor. Serverin IP'sini altta bulabilirsiniz açıklama kısmında. Burada buna basarak adaya gidiyorsunuz. Burada Nether'e gidiyor. End'e gidiyor. Market'e gidiyor. Falan. Bunları bir gösterelim ilk baş. Burada adayı göstermeyeyim. Bir dakika. Nether'e gidelim ilk baş. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla Nether'da ölünce item düşmüyor ve PvP kapalı. Nether'ı bir tane Nether kalesinin içine yapmışlar direkt. Nether işte normal Nether. Şimdi End'e gidelim. Arkadaşlar End'de obsidian falan kırabiliyorsunuz. Buradaki Enderman'ları öldürebiliyorsunuz. Neyse End'de bu kadar. Market'e gidelim. Markette para kasmak, serverde para kasmak baya kolay. Elmas falan alarak da harcaması baya kolay tabi. Burada taşı 512 tanesini 16K'ya satarak para kazanabiliyorsun. Burada S2K. Başka para kasma yeri. Bir dakika. Bir de buradan balkabağı, kaktüs, havuç, patates satarak bir de karpuz, buğday, şeker kamışı, kakao, nedir var falan satarak zengin alabilirsiniz. Şu şeylere de bakalım. Şimdi dediğim gibi elmas falan alarak para harcaması da bayağı kolay. Çünkü gördüğünüz gibi 64 tanesi 750K. Burada fiyatları belli. Burası da VIP Market. Oraya VIP olmadığı için neyse. VIP Market'e gidelim ve göstereyim içini mali. Arkadaşlar içine giremiyorum fakat buradan gördüğünüz kadarıyla daha yeni yapılmaya başladı galiba. Neyse. Nereye gidelim? VIP bilgiye gidelim.
VIP bilgi de burada fiyatları yazıyor. Şimdi bunun ismi hangi VIP lan bu? Bu normal VIP'tir işte. 10 lira, 10 liraya Skype Tümenler 42'den ulaşabilirsiniz. Bunun ismi Castielcraft VIP, 25 lira. Burada özelliklerine bakabilirsiniz servere gelirseniz. Burada CG VIP. Bunun da fiyatı yazmıyor. Bunun fiyatı 15 lira diye biliyorum. Şimdi başka neler bilgi? Şimdi Nether'a gitmek için çakmak taşı kullanamıyorsunuz. Bu yüzden burada fırlatıcı yapıp içine çakmak taşı koyup üstüne de şalter veya basınç plakası koyup onu çalıştırabilirsiniz. Sonra portal açılır içinde çakmak taşı bulunduğu için. Şimdi geçelim. Arkadaşlar boss var. Serverde boss var. Bosslardan CG kart diye bir şey düşüyor. Kart düşüyor işte. Bundan zombi piglin falan alabiliyorsunuz. Burada inek, domuz, koyun, tavuk var. Burada zombi, iskelet, örümcek. Bir de zombi pigmen var. Başka adıyla ilgili CG Pro falan yazarak adınız 50K'ya ulaştığında CG Pro All yazarak, adınız 10K'ya ulaştığında Sky King All yazarak, Skylord adınız 1K'ya ulaştığında Skylord All yazarak Sky olabiliyorsunuz. Skylord falan burada taş kazarken şans kutusu çıkıyor. Çağır komutuyla ayaklı sandık çağırabiliyorsunuz. Kazmaya kıracağınız burada sağ tıklayarak bunu nasıl oluyor? Bunu ben çözemedim. Space sistemi aktif. Pet'e bakalım. Pet. Ne çağıralım? Kurt çağıralım bakalım. Kurt. Bölgede petin yanını çağıramazsın. Pekala adı da deneriz. Şimdi burada şeyler var. Örnek göstereyim şimdi. Gördüğünüz gibi tik yazdım ve orada yeşil bir tik gösterdi. Şimdi burada başka ne göstereyim? Şu uçağı göstereyim. Ve gördüğünüz gibi bir yazarak uçak çıkıyor. Uçak mı? Kuş mu? Ne varsa artık ne yapıyorlar orada. Pekala. Bosslara bakalım.
Burada skeleton amca diyor. Burada Wither iskelet boss'u. Burada slime boss'u var. Burada Iron Golem boss'u. Burada iki tane slime boss'u yapmışlar. Kolay olduğu için galiba. <clears throat> Bu da ikinci katı. Burada isimler aynı. Yani aynı bosslar çıkıyor fakat zorlukları farklı. Yani isimlerine aldanmayın. Pekala, şimdi kurallar klasik kurallardan işte. Bakkala gidelim. Bakkaldan taş kazdıkça coin çıkıyor. Coin'le CG sandığı alabilirsiniz. Buradan altta şeyi cümleyi yaz. Hediyeyi kap diye şeyler çıkıyor. Onlardan alabilirsiniz bu hediyeyi. Bu coin'i de önce coin'i dönüştürmek için işte şu an zümrüt haline dönüştürüldü coin. Bunu dönüştürmek için. Bunun içinden ne çıkıyor bilmiyorum ama güzel şeyler çıkıyor diye duydum. Güzel şeyler dedim, o şaşalı bir şey değil. Huni, elmas blok, altın blok, demir blok falan. Buradan madenci sandığı size verimlilik ikili kazma veriyordu galiba. Ya da başka bir şeyler veriyordu. Burada şans kutusu var. Şans kutusundan açınca gördüğünüz gibi keskinlik 3 kılıç, verimlilik 3 kazma, keskinlik 3, alevden çeyrek 2 kılıç, 10 tane elmas blok, 10 tane elmas, inşaat malzemeleri, elmas set, elmas set koruma üçlü var. Orada yanında da şans oranları var. Pekala, başkanı göstereceğim. Var. Şu zararlıyla zararsız yaratıklar her serverde bulunan klasik yer. Burası da balıkçı. Şimdi arenaya da bakalım. Arenada gördüğünüz gibi böyle kocaman bir yer yapmışlar. Böyle miydi? Bir dakika, spawn'a bakalım. Evet, yanımıza tavuk şeklinde bir sandık geliyor. 9'a 3'lük bir yer. Ve normal tekli sandık gibi bize tavuk geliyor. Bu öldürüldüğünde 30 saniyede 1'e 30 saniyede bir yani bu ölürse eğer çağırabiliyorsunuz. Pekala, geçelim. Pet.
Kurt. Petimizi yanımıza çağırdık. Vay, çok güzel gözüküyor. Peki please. Pet zaten çağrılmış. Pet. Allah. Oo. Arkadaşlar bu petler çok işe yarayacak sanırsam. Bize mi attı o? Bir dakika. Hadi. Eğer bize atıyorsa bunu ben bir kurucuyla konuşurum. Dediğim gibi arkadaşlar serverin IP'sini altta bulabilirsiniz. Uzun süredir de video gelmiyordu böyle. Yani öylesine bir şey yapıyorum. Peki arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.